Evet, soruya bakacak olursan şurada ne yazıyor? Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgende burada indiğin dikme, burada indiğin dikmeye eşittir. Şimdi E D C H'e eşit demiş. Yani aslında burası buraya eşit oldu. <clears throat> E bu bir eşkenar üçgen olduğuna göre buralar otuza otuz ayrıldı. Burası yetmiş beş. Burası yetmiş beş oldu. Pardon. yetmiş beş değil. altmış beş altmış beş oldu. altmış beş altmış beş oldu. yüz otuz oldu. Şuraya elli kaldı. Peki. D E C. D E C. Şu açıyı sormuşsun. O da kırk oldu.